İslam olmayan bir toplumun ilk unutacağı kavram şeytandır. Şeytanın birçok tuzağı vardır. Allah ayette diyor ki inne keyde şeytane kâne daife. Şüphesiz şeytanın hilesi zayıftır, tuzağı zayıftır. Şeytanın ilk hilesi insanoğluna kendi varlığını unutturmaktır. Çünkü kendisinden gafil olduğunuz bir topluluk size her zaman savaşta galebe gelir, galip gelir. O yüzden şeytanın ilk yaptıracağı şey kendi varlığını insanlara unutturmaktır. İnsanlar da ne kadar İslam'dan uzaklaşırsalar o kadar şeytanı unutur ve hayatlarından çıkartırlar. Bir insan da ne kadar İslam olursa hayatı da o kadar şeytanlarla mücadeleyle dolu olmalıdır. Bu ayette, az önce okuduğum ayette ne demişti? Gökteki yıldızları ne yaptık? Şeytanları taşlamak için yarattık dedi. Kema kâlen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, neden böyle ayette? Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Şeytanlar için diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, onlar bazıları bazılarına kulak hırsızlığı yaparlar dedi. Şeytanlar. Ve göğün belli yerlerine otururlar. Orada bazı olacak şeylere dinlemek için kulak hırsızlığı yaparlar. Kıyamete kadar olacak her şey levh-i mahfuz denen bir kitabede gökyüzünde Allah subhanahu ve teala'nın arşının yakınlarında bir yerde saklıdır. Kıyamete kadar olacak her şey orada yazılıdır. Allah subhanahu ve teala ordularına, ki Allah subhanahu ve teala'nın gök orduları meleklerdendir. Allah subhanahu ve teala ordularına emreder ve o ordular da yeryüzündeki işleri düzenlerler. <clears throat> Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası değil. Allah onları ordusuyla bu tarafa yönlendiriyor. Dur, dursun bakayım olduğu yerde. Normalde yani fizik okuyan en basit insanlar bile bilir ki hareketsizlik esas, esastır cisimlerde. Yani dış bir etken olmadan hiçbir cisim ister katı ister sıvı ister gaz hareket etmez. Muhakkak dış bir etkenin tesiri altında kalırsa cisim hareket eder. Balkanlardan gelen soğuk hava dalgalarını buraya gönderen alemlerin Rabbidir. Oradan da başka taraftan oraya getiren de gene alemlerin Rabbi Subhanahu ve Teala'dır. Meleklerden ordularına emreder, onlar iletirler bunları Allah'ın dilediği yerlere Subhanahu ve Teala. O yüzden gökte sürekli bir icraat söz konusudur. Nasıl insanlar sabah oluyor, işe koşuşturuyorlar, metrolara bakın, metrobüslere binlerce adam iniyor, binlerce biniyor, milyonlarla ifade ediyorlar günlük sabah koşturan adamları. Aynı şekilde gökte de bir sürekli icraat söz konusudur. Allah subhanahu teala ordularını emreder. Allah subhanahu teala'nın orduları da her tarafa ne yaparlar? Dağılırlar, işlerini yaparlar. İşte bu sırada bazı olacak olan olayları Allah subhanahu teala haber verir.
Dilediği tabii ki o levh-i mahfuza ulaşmasına izin verdiği meleklerden bazıları, bazı meleklere bazı görevler verirler. O şekilde işler yürür. Mesela bir adam vardır, kafasına saksı düşecektir. Allah bir melek gönderir o saksının evinde olduğu bir adama. Adam gider onu bir düzeltir tam düşecekken, düşmeyi verir o adamın kafasına. Bu Allah subhanahu teala'nın kaderidir. O yüzden zarar ve fayda alemlerin Rabbindendir diyoruz. İşte bazı olacak şeylerin bilgisini aldıkları için melekler, şeytanlar bunu bazen işitmek için göğe otururlar. Tabi göğe çıkmak onlar için kolay bir iş değildir. Bunlar tıpkı kulaktan kulağa oyunu gibi göğün farklı mertebelerine otururlar. Yukarıda bir tanesi vardır, filmlerde falan anlatırlar. Fedai derler değil mi? Fedainin işi nedir? Savaştan önce girer, ölümüne artık o ölümü göze almıştır. Kapıyı açmak adına kapıyı açar, orada üç beş kişiyle çarpışır ölene kadar ki arkadan üç beş kişi daha o sırada o vakitten imkandan fırsat içeri dalsın. Şeytanlardan da göğe çıkanlar vardır ki kendilerini bilgi almak adına öldürmeyi göze almışlardır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki yıldız kayıyor sahabe yanında. Diyor ki ne bilirsiniz yıldız kaymasını? Diyor ki biz biliriz ki büyük bir insan doğdu veya büyük bir insan öldü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hayır, bu böyle değildir. Diyorlar nasıldır ya Resulallah? Göğe diyor şeytanlar otururlar, kulak hırsızlığı yaparlar. Bu da işte biraz sonra okuyacağımız Saffat suresindeki ayette de belirtildiği gibi inşallah Saffat suresi altı ve dokuzuncu ayete kadar olan kısım yakıcı yıldızlarla Allah subhanahu teala'nın şeytanları taşlatmasıdır. Yani o kayan yıldız bir şeytanın yanmasıdır elhamdülillah. Onlar kulak hırsızlığı yaparlar. Tabi o sırada bilgiyi alttakine atar, o da diğerine, o da diğerine, o da diğerine ta kahine kadar getirirler. Kahinle şeytanın görünmeyen cinni iblis ve şeytanların yeryüzünde görünen insi halidir kahinler. Onlar da gayb hakkında bazı şeyler söylerler. Çünkü şeytan gayble alakalı gökyüzünde duyduğu bir şeyi kahine getirir. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki yanına doksan dokuz tane yalan katar diyor. Yanına doksan dokuz tane yalan katar. Sonra kahine söyler. Kahin de bir şeyler atar gayb hakkında. O bir tane işittiği doğru var ya, o gerçekleşir de insanlar doksan dokuz yalana değil bir tane isabet eden doğruya bakarlar. İnsanın fıtratı yapısı budur, imtihan gereği böyledir. O doksan dokuz yalana bakmaz, o bir tane doğruya bakar. Şimdi bu zaten belki birçoğunuzun bildiği bir şey de burada şöyle bir noktaya dikkat çekmek istiyoruz. Birçoğunuzun belki dikkatini çekmedi. Ne dedik? Bir doğrunun yanında doksan dokuz tane ne katıyorlar? Yalan. Demek ki Batılın yanında hak olabilir. Batılın yanında hak olabilir. Biz bazen müşrik toplum diyoruz. İşte şu müşrik, bu kafir diyoruz değil mi? Bir tanesi de diyor ki size ya bu adam namaz kılıyor. E doksan dokuz batılın yanında bir tane hak varsa bırak da o müşriğin yanında bir tane haktan namaz olsun ya. Değil mi? Bu üçüncü sebebi Katade'nin belirttiği. Saffat suresindeki ayet de şu. İnna zeyyenne semâ dünya bizinetil kevâkib. Biz gök semasını yıldızlarla süsledik diyor. Bu birinci illeti. İkincisi vahivden min kulli şeytanin marid. Ve her inatçı şeytandan da diyor korumak için bu yıldızları koyduk. Şeytanlar çeşit çeşittir. Kur'an ve sünnet bunu ispat etmiştir. Mesela Süleyman Aleyhisselam'ın kıssasının olduğu Neml suresine bakarsanız görürsünüz. Ve kâle ifritun min diyecek orada. İfrit dedi ki, İfrit şeytanların büyüklerinden biridir aslında. O dönemde Süleyman Aleyhisselam'a cinler de hizmetine verildiği için, cinlerden Müslümanlar ve kafirler de olduğu için bir kısmı iman etmişlerdi. Onların büyüklerinden biri İfrit'ti. Burada da şeytanin marid demiş. İslam uleması şeytanları kısımlara ayırmışlar. İfrit, marid. Marid Arapça inatçı demek. İnatçı her şeytandan korumak için biz göğü donattık diyor. La yesma'une ila'l mele'il a'la ve yuqzafuna min kulli canib. Onlar ama göğe çıkabilirler ama en göğe çıkıp levh-i mahfuza dokunamazlar. Orayı okuyamazlar. Onlar sadece meleklerden işittikleri bazı şeylerde kulak hırsızlığı yaparlar. Yoksa öyle temiz bir yere çıkmak onların haddi değildir. Duhura ve lehum azabu vasib. Onlara yakıcı bir azap vardır diyor. İşte o da yıldızların, tabi ahirette böyle bir azap var. Dünyada da yıldızlarla onların taşlanmasıdır. Mülk suresindeki bu ayetleri İslam ulemamız bu şekilde tefsir etmişlerdir.